Ben hayat için yaratıldım. Hayattaki tüm canlar için. Şüphem yok Allah'tan. Ben tek gönderildim. Umutlara sarıldım. Yanlışlardan uzak, zalime dimdik durdum. Masumiyete çok yakın. Ağlayan gözyaşlarına dayanamadım. İçten içten ağladım. Benim bir kalbim vardı, şüphesiz hep umutlara sarıldı. Yalnızlıkta yakın, çoğunlukta uzaktı. Yalnızlık çünkü hayatın en güzel, huzurlu günüydü. Yalnız kalmak insanı insan yapar. İnsanlığını hatırlatır. Yalanın, yanlışın, tamamen kötülüğün boyasını ortaya çıkarır. Yalnızlık seni sen yapar, yüceltir. Ama çoğunluk seni yıkmak ister. Seni yok etmek ister. Ne kadar dürüst olursan ol, çoğunluk hep başa beladır. Savaşamazsın belki onlarla. Seni yıkmak isterler ve yıkarlar da. Kurtulabilirsen yalnızlığa koşarsın, özgürlüğe koşmak gibi. İşte böyle bir yalnızlık insana güç verir, enerji verir. Allah'ın şüphesiz yalnızlık içerisinde yönettiği kainatın tüm melekleri gibi. Sizlerin bilmediği, kalbinizin aslında derinliklerinde çok şeyi bildiği vardır. Onu öğrensek, onu bilsek, o kalbi uyandırabilsek, inanın ki dünya geneli güllük gülistanlık kardeşlik olur. İşte ben o kalbi uyandırdım canlar ve şüphesiz görülmeyenleri görmekte, duyulmayanları duymaktayım. Sizler de kalbinize sığının, sığının ve gerçeklere şahit olun ve tanık olun. Allah'ın üstünlüğüne tanık olun. Yalnızlığa gidin, yalnızlığa gidin ki orada her şeyin gerçek özünü görün. Yalnızlık şüphesiz sizleri güçlü kılacak, ayakta tutacak ve şüphesiz kötülükten de koruyup gözetecektir. Kötü işlere de karışmanıza engel olacaktır. Allah'ın lütfu ve selamı üzerinizde olsun can kardeşlerim.